Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. TikTok videonuzu bu şekilde basık ve süper akıcı bir şekilde nasıl yapabilirsiniz onu öğreteceğim bugün sizlere.
We the young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking milli off a rap bank. We gon' fucking get it while you niggas keep trapping.
Uygulamamızın ismi Premiere Rush arkadaşlar. Her yerde mevcuttur.
Say you move away, but my nigga, you ain't move the thing.
Uygulamamıza giriyoruz.
I'ma go get it.
Oradan yeni proje oluştura tıklıyoruz ve süper şey basık yapacağımız videoyu seçiyoruz.
Look at you niggas, I swear you not fit it. I'ma go get it. Big Daddy Kane, that hell nah, I ain't pimpin'.
Oradan video içe aktarılıyor zaten.
I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fit it.
İçe aktarım tamamlandı. Oranları on altıya dokuzu işaretliyoruz.
I'ma go get it. Big Daddy Kane, that hell nah, I ain't pimpin'.
Sağda kare işaretlerinden oranları koruyu kapatıp yüksekliği yetmiş beş yapıyoruz.
Who the jiggy nigga that done pulled up in the big body? Had to switch the flow because that sound sounded like Lil Yachty.
Ve sol üstten paylaş butonunu herkes görebilir rahatlıkla. Oraya tıklayıp dışa aktar seçeneğini işaretliyoruz.
They calling me the printer cause the only thing I see is copies. I ain't in the streets, and if you say I am, the nigga find me. Niggas, they say that they want it. Yeah, niggas, they say that they want it.
Videomuz tamamlandı.
I can just tell you not about it.
Fotoğraflara kaydedildi.
Yeah, I can just tell you not about it.
Şimdi videoyu süper akıcı yapacağımız uygulamanın ismi Nona, None Video.
Yeah, yeah, your vision so clouded.
Ee, videomuzu medya, video basıp dosyamızı seçiyoruz.
Yeah, yeah, your vision so clouded. It's how you gonna climb up that mountain, my nigga gon' climb up that mountain.
Daha demin render aldığımız dosyayı seçiyoruz.
We the young niggas and we plan to do big things.
Oradan üç noktaya tıklayıp Time Interpolation'a tıklıyoruz ve Optical Flow yedi sıfırı işaretliyoruz.
We just tryna make a fucking milli off a rap bank.
Oradan Motion Blur ve High on on yapıyoruz ve tike tıklıyoruz.
We gon' fucking get it while you niggas keep trapping.
Sol altta da render alma seçeneğimiz mevcut.
Say you move away, but my nigga, you ain't move the thing.
Kaliteyi bin seksen piksel, kaliteyi Very High ve F P S altmış F P S yapıyoruz.
I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fit it.
Ve render alıyoruz yeşil tuşa basarak.
I'ma go get it. Big Daddy Kane, that hell nah, I ain't pimpin'. I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fit it.
Ve tebrikler, sizin de basık ve süper akıcı bir TikTok videonuz hazır oldu.
I'ma go get it. Big Daddy Kane, that hell nah, I ain't pimpin'.
I live like a god, I flow like a king, not a class clown.